Mercedes yeni E serisi, bende ilk görüşteki imaj neredeyse biraz kompakt hale getirilmiş bir S serisi tarzındaydı. Bir önceki E sınıfından çok farklı boyutlar yok ama yine de önemli gelişmeler var. Otomobilin toplam boyu dört metre doksan beş santimetre, yani yaklaşık beş metreye yakın bir boya sahip. Aynalar hariç bir metre seksen sekiz santimetrelik eni var ve bir metre kırk yedi santimetrelik de bir yüksekliği var. Aerodinami açısından otomobili silüetten yandan gördüğünüzde havayı çok iyi yaracak. Yani özellikle yüksek süratte havanın direncini minimuma indirecek şekilde tasarlanmış bir ölçüsel yaklaşıma sahip olduğunu mutlaka belirtmemiz lazım. Otomobilde önemli bir ölçü değişikliği de aks mesafesi. iki metre doksan altı santimetrelik aks mesafesinde yaklaşık iki santimetreden fazla, iki santim iki milimetre gibi bir uzama var. Bagaj hacmi beş yüz kırk litre. Dolayısıyla bu ölçülerin iç hacme çok büyük katkısı var. Baş mesafeleri arka koltukta yaklaşık yarım santimetre daha fazla. Bacak mesafesinde bir nokta yedi santimetre gibi fazlalaşma var. Elektrikli Mercedes'lere, yani E Q serisine benzer bir tasarım yaklaşımına doğru gittiğini söyleyebiliriz. Mesela çok baskın bir ön ızgara görüyoruz. İçeride klapeler var, kanatçıklar var. Otomobilin içerisindeki bin beş yüz santimetre küplük turbo motorun soğuma ihtiyacı neyse o oranda önden hava alıyor. Şu anda mesela hava soğuk olduğu için çoğu kapalı e, konumda. Yani bunu şöyle söyleyeyim size, eskiden bundan otuz sene önce e, hava soğuk olduğunda insanlar e, ızgaranın önüne, yani radyatör girişine kartonlarla, gazete kağıtlarıyla kapatmalar yaparlardı. Motor sıcaklığı fevkalade önemli bir parametredir. Yani motor tasarlanırken toleranslar tamamen operasyon sıcaklığına göre e, tasarlanır. Yani metalin o sıcaklıktaki, operasyon sıcaklığındaki genleşme miktarlarıyla motorun çalışma e, parametreleri birebir e, kontrol edilir. Bunun dışında mesela aşırı bir soğuma, aşırı ısınmada performansın çok etkilendiğini e, mutlaka belirtmemiz lazım. Dolayısıyla bu klapelerin fonksiyonu fevkalade önemli. Izgarayla e, farlar arasında klasik bir tarzda siyah bir yüzeyin olduğunu, yani ayrılmış olduğunu görüyoruz. Ayrıca otomobilin önden görünüşüne prestij kazandıran ön ızgaranın üzerinde krom bir çerçevesi var, yatay çıtalar var. Bir de tabii burada klasik ön taraftaki yıldız, kaputun üzerindeki yıldız Mercedes kullanıcılarının o dönemde çok beğendiği bir şeydi. Bence şu anda da etkili olacağını düşünüyorum. Tampon şöyle geliyor, dönmesini beklerken şuralarda her iki tarafta köşeler oluşturulmuş. İki tane tasarım performans otomobillerin hava girişini çağrıştıracak şekilde. Otomobilin toplam aerodinamik katsayısı sıfır nokta yirmi üç. Şu aşağıda görmüş olduğunuz ayırıcının da, yani otomobilin altına giren havayı ayıran bölümünde çok büyük bir katkısı var. Ayrıca tabii otomobilin altında da Düz bir şekilde havanın akacağı şekilde bir tasarım uygulanmış. Tabii otomobilin hem yakıt tüketiminde hem iç kabin sessizliği açısından fevkalade önemli. Kabinin içerisindeki desibel, yani gürültü seviyesi çok çok az diyebilirim. Buradan ön taraftaki panjurdan kaynaklanan birleşim yerlerinde bile e, sesi engelleyecek şekilde izolasyon malzemeleri kullanılmış. üç hacimli sedan bir otomobil. üç hacimli derken şunu kastediyorum: motor bölmesi, yolcu bölmesi ve arkada da bagaj bölmesi. üç e, hacimli bir otomobil olmasına rağmen kupe tarzı bir tasarıma sahip olduğunu görebiliyoruz. Ön kaput uzun tutulmuş, çok eğimli bir ön camdan sonra yolcu kabini geriye doğru çekilmiş. Arka tarafta kısa bir bagaj e, kaputu görüyorsunuz. Çok kısa çünkü dediğim gibi kabin arkaya doğru geliyor. Ayrıca çok önemli bir detay, C sütununa, üçüncü sütuna dikkat edin. Çok eğimli ve gittikçe genişleyen tarzda yapılmış. Yani dururken bile dinamik bir görüntüye sahip oluyor. İz mesafesinin geniş olmasından dolayı çamurluklar gövdeye daha dışarıdan entegre oluyor. Hem önde hem arkada. Aks mesafesi uzaması daha çok ön tarafta etkili. Ön tarafta tekerin son noktasıyla otomobilin uç noktası arasındaki mesafe çok kısa. Arkaya oranlarsanız ön aksın merkezinden ön cama olan mesafe de uzun, uzun kaput. Bunların hepsi sportif bir hava kazandırıyor. Onun dışında cam oranının arkaya doğru çok azalmadığını görüyoruz. Bütün cam çerçevesi krom parçayla e, belirlenmiş. Yere, yani yüzeye paralel, yaklaşık olarak paralel gittiğini görüyorsunuz. Kapı kollarının da mesela aerodinamiğe çok ciddi bir katkısı var. İçeride gövdeye entegre oluyor. Siz yaklaştığınızda kapı kolları dışarı çıkıyor veya dokunduğunuzda. Arka tarafta çamurluk entegrasyonuna bakın. Omuz çizgisinin gelip e, farları birleştiren kromla e, entegrasyonuna bakın. Onun dışında söyledik, kabin geriye doğru kısa bir arka bagaj kapağı var ama üzerinde aerodinamik olarak otomobile çok ciddi katkısı olabilecek, bakın şu Kamm tail dediğimiz yukarıya doğru çıkan bölme var. Baskın olan bir konuda stop lambaları veya arka aydınlatma, L E D arka aydınlatma. Bakın içindeki e, figürler de Mercedes'in yıldızı şeklinde tasarlanmış. Ayrıca iki parça tasarımın ciddi bir e, bileşeni. E, gövde üzerinde dış kısım var, bagaj üzerinde iç kısım var. Bunlar otomobilin genişliğini vurgulamak için krom sürekli bir çerçeveyle bağlanmış. Alt tarafta da paralel yine krom bir e, tasarım elemanının olduğunu görüyoruz. Ayrıca en son şunu da belirtmek lazım. Aynı ön tarafta olduğu gibi çamurlukların köşe e, kısımları dışarıya doğru çıkık yapılmış. Bu da otomobilin performans, sportif görüntüsüne çok ciddi katkıda bulunuyor bence. Kullanmakta olduğumuz otomobil e, ekskluzif pakete sahip bir otomobil. İç tasarımı bizi çok etkiledi. O konuda da birkaç cümle kurmak istiyorum. Bir kere önemli karakteristiklerinden bir tanesi bence ön göğüs çok alçak yerleştirilmiş, konumlandırılmış.
Otomobili kullanırken inanın bana çok ciddi bir ferahlık hissi veriyor. Kapılara doğru yaklaşınca aşağıya doğru indiğini görüyorsunuz ve adeta havada duruyor gibi bir tasarım yaklaşımı var. Çünkü ön göğüs cama kadar devam etmiyor. Camın altında yay şeklinde bir bandın olduğunu ve bu bandın kapılara doğru devam ettiğini görüyoruz. Ayrıca bu tasarıma paralel geliştirilmiş bir de ambiyans aydınlatma var ki altmış dört farklı renkte ama aynı zamanda da aktif, yani müzik sistemiyle beraber renk değiştiriyor. Adeta müziği görsel olarak da anlamlı bir hale getiriyor diyebiliriz. Yani önemli özelliklerinden bir tanesi. yirmi bir tane hoparlörü var ve koltuklarda da müziğin titreşimini hissedebileceğiniz şekilde hoparlör yerleştirildiğini mutlaka belirtmem lazım. E Q serisinde olduğu gibi bir yerleşim görüyorsunuz. Mesela gösterge tablosundan itibaren T yan taraftaki kapının ucuna kadar dijital bir ekran söz konusu. Önümüzde üç boyutlu, üç boyutlu derken saatlerle, e, baz arasında bir seviye farkı görünecek şekilde tasarlanmış gösterge tablosu görüyoruz. Klasik ve spor olmak üzere iki farklı şekilde kombine edebiliyorsunuz. Ayrıca e, orta tarafta da Mercedes-Benz'in kullanıcı e, deneyimi adını verdiği M B U X, e, Mercedes-Benz User, User Experience olarak adlandırdığı bilgi eğlence sistemi var. Eskiden fonksiyonların elektronik ünitelerinin ayrı olduğunu, e, biliyoruz. Şimdi bunların hepsi tek bir elektronik ünitede toplanarak hızı çok arttırılmış. Yan tarafta ise yolcu için tamamen ayrı bir ekran var ki yolcu isterse orada videoda seyredebiliyor. Araç içinde bir tane kamera var, selfie kamerası. Buradan, e, herhangi bir toplantı yapılması durumunda da kameradan görüntünüzü de vererek toplantı yapabiliyorsunuz. Daha koltuk ısıtma, soğutma, masaj konularına girmiyorum. Gerçekten de konfor açısından çok üst düzeyde bir, e, kabinde seyahat ediyoruz. Başta söylemiştim, otomobil hibrit bir otomobil. Yani bir içten yanmalı motoru var, bir de elektrik motoru var. bin dört yüz doksan altı santimetre küplük, yani yaklaşık bin beş yüz santimetre küplük dört silindirli turbo benzinli bir motora sahip olduğunu görüyoruz. beş bin altı yüz ile altı bin yüz devir arasında, yani yaklaşık beş bin beş yüz devirden sonra bir beş yüz devir maksimum gücü verebiliyor. O da yüz yetmiş beygir gücünde. iki yüz elli Newton metrede torku var ama onu, e, bin altı yüz devirle dört bin devir arasında maksimum olarak verebiliyor. Yani neredeyse bütün devir aralığında maksimum torku koruyabilecek şekilde tasarlanmış bir içten yanmalı benzinli motordan bahsediyoruz. Elektrik motoruna geldiğimizde, e, yirmi üç beygir gücünde ama iki yüz Newton metrenin üzerinde, yani neredeyse içten yanmalı motorun torkuna yakın iki yüz beş Newton metrelik bir tork değerine sahip. Şimdi bu otomobilde başta şunu söylemiştim. Marjinal olarak, yani özellikle bu pakette bu hibrit sistemin büyük bir faydası var. Onu da şöyle açıklayayım. Otomobilin ağırlığı bin sekiz yüz yirmi kilogram. Hafif bir otomobil değil ve, e, bin beş yüz santimetre küplük turbo benzinli motorla olsaydı inanın bana bu otomobili kullanıp beğendiğimiz, yeterli bulduğumuz diyeyim, performans değerlerine ulaşamazdı. dokuz saniyenin altında, e, yüz kilometre saate ulaştığını görüyoruz otomobilin. sekiz nokta dokuz saniyede iki yüz yirmi beş kilometre saatlikte bir maksimum hızı var. İşte elektrik motoru ya sıfırdan hızlanırken ya da ara hızlanmalarda devreye girip bu iki yüz Newton metrelik torkunu, e, otomobile verdiği için otomobil çok daha flexible, çok daha çevik görünüyor. Bu hibrit sistemin performans açısından ve yakıt tüketimi açısından çok büyük katkıda bulunduğunu söylesek çok doğru olur bence. altı nokta sekiz litre, yani normal kullanım şartlarında bir, e, benzin tüketimi olduğunu görüyoruz. yüz kilometrede yüz elli gram civarında da karbon, e, dioksit salınımı var kilometre başına. Biraz da kullanım deneyiminden bahsetmek istiyorum. Bir yerden U dönüşü yaptım. Biliyorsunuz üç metreye yakın uzun bir aks mesafesine sahip bir otomobil kullanıyoruz şu anda. Ama otomobil çok kolay döndü. İşte burada önemli bir özelliği var. Yeni, e, yüz seksenin, o da arka tekerlerin de ön tekerlerle beraber dönmesi. Müthiş rahat bir direksiyon veriyor size. Dönüş yarıçapını bir metreye yakın, doksan santim yanlış hatırlamıyorsam, kısaltıyor ve bunu otomobil kullanırken çok net bir şekilde bu avantajı hissediyorsunuz. Çalışma prensibi de şöyle: altmış kilometre saate kadar direksiyonu siz nereye çevirirseniz arka tekerlekler onun aksi yönde dört buçuk derece maksimum dönüyor. Bu da uzun aks mesafesini dönüş durumunda bir dezavantaj olmaktan çıkarıp tıpkı kısa aks mesafeli bir araç gibi orayı düşük yarıçapta dönmesini sağlıyor. altmış kilometre saatten sonra değişiyor. Bu sefer direksiyonu ne tarafa çevirirseniz arka tekerler iki buçuk derece aynı yönde dönüyor. Bu da otomobilin yer değiştirmesini daha yüksek süratlerde çok kolay ve net bir hale getiriyor. Arkadan itişli bir otomobil. O karakteristiği seven insanlar daha da çok beğeneceklerdir diye düşünüyorum. Çok yeterli bir yol tutuşu var. Tabii burada havalı ve adaptif süspansiyonunun da, yani yolun şekillerine göre süspansiyonun sertliğinin otomatik olarak ayarlanmasında çok büyük katkısı olduğunu mutlaka belirtmemiz lazım.
Yeni Audi A beş sedan, dizel bir motora sahip ve aynı zamanda da hibrit bir otomobil. Dizel hibrit çok bulunabilir bir güç ünitesi kombinasyonu değil. Onun için detaylı olarak konuşmak istiyorum. Çünkü yaklaşık bin kilometre yol yapma imkanı bulduk. Özellikle verimliliği hakkında mutlaka rakamları da sizlere vermem lazım. Çünkü buradan, İstanbul'dan tamamen trafik kurallarına uyarak İzmir'e gittik ve geri döndük. Tam depo olarak buradan çıktık ve dörtte üç deponun biraz altında İzmir'e ulaştık. Yani yarım depoya gelmeden otomobille dört yüz elli kilometreden fazla yol yapmış olduk. Bunun da tabii otomobilin aerodinamisiyle, yeni tasarımıyla artı hibrit, mild hibrit veya hafif hibrit güç ünitesiyle çok ciddi bir alakası var. Öncelikle isterseniz otomobilin tasarımından başlayalım. Çok önemli değişiklikler var. Mesela bu otomobilin daha büyük ama daha yayvan, yani havayı daha iyi yarabilecek bir forma sahip olduğunu söyleyebiliriz. Otomobil dört metre seksen üç santimetre. Bir önceki A beş ile karşılaştırırsanız yaklaşık yetmiş milimetre, yani yedi santimetrelik boyda bir artış var. bir santimetreden biraz daha fazla genişliğinde de bir artış var. bir metre seksen altı santimetre, bir metre kırk dört santimetrelik bir yükseklik olduğunu görüyoruz. Hava direncini çok daha iyi karşılayabilecek bir yapısal özelliğe kavuştuğunu bize gösteriyor. Yani aerodinamide bu boyutların çok büyük bir avantajı var. Boyut olarak en önemli değişikliklerden bir tanesi de aks mesafesi. Ön teker merkezi ile arka teker merkezi arasındaki mesafe iki metre seksen beş santimetre, yedi santimetrelik bir artış olduğunu görüyoruz. Tekerlekler otomobilde köşelere doğru konumlanmış oluyor. Hareketsiz haldeyken bile otomobile çok sağlam bir görüntü getiriyor. Sedan bir otomobil ama kupe tasarım yaklaşımına sahip bir sedan otomobil. Ön kapının bittiği yerden sonra tavan eğiminin çok ciddi bir şekilde arkaya doğru geldiğini, çok kısa bir bagaj kapağı kısmıyla sonlandığını görüyoruz. Ayrıca gövdenin arka tarafı hava akışını düzenleyecek şekilde arka spoiler şeklinde tasarlanmış. Tabii ki burada C sütununun çok eğimli olmasını, arka camın yataya yakın şekilde, yani çok eğimli olması da arka tarafa kupe tarzındaki tasarım yaklaşımını kazandıran önemli özelliklerden bir tanesi. Beni çok etkileyen diğer bir özellik, A beşte ilk kez böyle bir şey görüyorum. Arka bagajın açılması camla beraber, yani arka bagaj kapağı camı da kapsıyor ve komple açılıyor. Bu da dört yüz litrenin üzerinde bagaj kapasitesine sahip olan yeni A beş sedanın Bagaj erişilebilirliğini, yani kolay çalışmayı çok iyi bir hale getiriyor. Yolcu kabininin arkaya doğru daraldığını, çok ciddi bir şekilde daraldığını görüyoruz. Ama otomobilin genişliği aynı. bir metre seksen altı santimetrelik genişliği aynı. Ayrıca otomobilde hemen ön çamurun üzerinden başlayan ve arka tarafa doğru gelen çizgi var. Bakın arka kapı koluyla beraber sonlanıyor. Arka kapı kolları da yeni A beşin bence önemli özelliklerinden bir tanesi. Tamamen gömük bir şekilde, yani aerodinamiği geliştirecek şekilde tasarlanmış kapı kolları. O dediğim çizginin de tam ekseninde yer alıyor. Omuz çizgisi olarak ön çamurluğun hemen üzerinden başlayan ve otomobili çepeçevre dolaşan cam çerçevelerinin hemen altından devam eden bir çizgi daha var. Aşağı doğru geldiğinizde otomobile yan taraftan hareket veren tasarım mentalitesi devam ediyor. Çünkü dış bükey olarak giden bir yüzey var. İç bükeye dönüyor ve alt tarafta hemen etek kısmındaki çizgiyle, sert çizgiyle birleşiyor. Daha sonra aşağıya doğru farklı açıda bir düzlem oluşturuyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Otomobile yandan baktığınızda bile hareketsiz dururken bile bir hareket oluşturuyor. Otomobilde on dokuz inç e, jantlar ve lastiklerle beraber hesapladığınızda iki metre seksen beş santimetrenin üstüne ekleyin yarı çaplarını, tekerleklerin otomobilin uçlarına doğru önde ve arkada e, yaklaştığını görüyorsunuz. Bu da biraz önce söylediğimiz sportif tasarım yaklaşımına çok ciddi bir katkıda bulunuyor. Uzun bir ön kaputa sahip bir önceki A beşe göre, üzerinde iki tane çok hareketli, iki çizgiden oluşan ve iç bükey yüzeye sahip olan e, tasarım detayı var. Bunlar da ön kaputun çok hareketli görünmesini sağlıyor. Sanki düz kaputun üzerinde bir kaşıkla almışız gibi bir tasarım yaklaşımı var. Ancak aşağı doğru gelirken kaputun erken sonlandığını görüyoruz. Üç boyutlu tasarım yaklaşımı çok hakim. İnce farlar ve arasındaki bağlantılar, bunun ön e, ızgarayla olan entegrasyonu hepsi üç boyutlu ve farklı açılardaki e, düzlemlere sahip. Audi tasarımcıları otomobilin ön tarafını aşağıda göstermeye çalışarak bir tasarım yaklaşımı gerçekleştirmişler. Bu da performans vurgusunu çok güçlendiriyor. Zaten ön panjur çok dominant. Üzerinde Audi amblemi, üç boyutlu bir hava girişi. Altında esas hava girişini görüyoruz. Petek şeklinde ızgaraya sahip ve orta tarafta da otomobildeki elektronik güvenlik destek sistemlerinin sensörleri var. Yani buradan gelen bilgiyle otomobil şerit takibini, otomatik olarak sürücünün istemi dışında yavaşlamayı, adaptif cruise kontrol fonksiyonlarını yerine getiriyor. Başta söylediğim gibi yaklaşık bin kilometre kullandık otomobili. O fonksiyonların hepsini Hakkını vererek kullanma imkanı bulduk. Ayrıca şu alt taraftaki dudak diyelim mesela, yukarıdan devam edecek havayla otomobilin altına girecek havayı ayıran spoiler gibi düşünebiliriz. Otomobilin sıfır nokta yirmi dört gibi çok düşük seviyede bir hava sürtünme katsayısına sahip olmasının önemli bir nedeni de aşağıya giren havada otomobili tutacak veya ona bir e, engel yaratacak şekilde hareket etmiyor. Arka difüzörden çok rahat tahliye olarak otomobilin aerodinamisini geliştirecek şekilde tasarlanmış. Mutlaka şu çok sportif görünen her iki tarafta bulunan dikey hava girişlerinden de bahsetmek lazım. Üç boyutlu bir parça tasarımıyla sonlandığı yerde havayı toplayarak teker davlumbazına, yani teker bölmesine yönlendirdiğini görüyoruz. Tekerlek bölmesinde oluşabilecek istenmeyen türbülansı azaltacak şekilde bir hava akışı sağlıyor. Yeni A beş Sedan'ın arka tarafı hakkında da birkaç şey söylemek istiyorum. Dominant, ön plana çıkan bir olay stopların birleşmesi. Artık buna ışık bantı demeyelim. Işık bantı çünkü daha önce sizlerle konuştuk. Çok daha basit bir yaklaşım ama burada aydınlatmaların bir sürekliliği var. E, tamamen dijital. Ayrıca mutlaka şunu da söylememiz lazım. Üç boyutlu tasarıma katkıda bulunacak şekilde otomobilin bir metre seksen altı santimetrelik genişliğini de çok iyi vurgulayacak şekilde konumlanmış. Tabii biraz önce söylediğimiz gibi arka e, bagajın camla beraber açılması, ayrıca buradaki aerodinamik şekli de arka tarafta söylenmesi gereken konulardan bir tanesi. Çok hoş kare egzoz çıkışlarını görüyoruz. iki litre dizel motorun egzoz çıkışlarını, ayrıca difüzörü biraz önce söylemiştik. Alttan gelen havanın herhangi bir tutucu etki, frenleyici etki yaratmadan tahliyesi için de arka difüzörle sonlanıyor. Yani arka tarafta da şunu söyleyeyim. üç boyutlu, yani küçük alanlarda üç boyutlu, ayrıca sportif tasarım yaklaşımı A beş Sedan'da devam ediyor. Kullanmakta olduğumuz otomobil S-Line, yani sportif pakete sahip olan bir otomobil. Genel teknik özelliklerini konuşacağız ama içinde de birkaç şeyi mutlaka size söylemem lazım. Başta da cam tavan. Otomobilin üstü, yani tavanı tamamen camdan imal edilmiş ama bakın herhangi bir perdesi yok. Normalde perde olur cam tavanlı otomobillerde. Burada ise çok önemli elektronik bir özellikle buradan otomobilin cam tavanını altı bölmede açıp kapatabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, cam tavanın o altı bölmesini ayrı ayrı karartabiliyorsunuz. Tabii kararttığınız zaman da dışarıdan güneş ışınlarını tıpkı bir perde varmış gibi almıyor. Esasında camın içinde bir sıvı var ve sıvıya enerji verdiğinizde sıvının fiziksel özelliği değişiyor ve ışığı geçirmez hale geliyor.
Tamamen dijital bir otomobil. Ön göğüs tamamen gösterge. Önümde benim yaklaşık doksan santimetrelik bir gösterge bandı var. Sağ tarafı bilgi eğlence ekranı, sol tarafı gösterge tablosu. Yolcu tarafında da tamamen ayrı bir bilgi eğlence ekranı daha var. Prestijli tasarım yaklaşımı aynen içeride de devam ediyor. Mesela şu köşelerin dönüşlerine bakın, tamamen üç boyutlu. Bu da otomobilin içinde söyleyeceğimiz önemli konulardan bir tanesi. Başta söylediğim gibi otomobil dizel hafif hibrit güç ünitesine sahip. Mild hibrit olarak da adlandırılabilir. Bir elektrik motoru var, bir de içten yanmalı motor var. Tabii ki içten yanmalı motor dominant ama elektrik motorunun otomobile özellikle verimlilik açısından çok önemli katkıları var. bin dokuz yüz altmış sekiz santimetre küplük, yani yaklaşık iki litrelik turbo dizel bir motora sahip. üç bin sekiz yüz ile dört bin iki yüz devir arasında iki yüz dört beygir veya yüz elli kilowatt maksimum güç üretebiliyor. bin yedi yüz elli devirde üç bin iki yüz elli devir arasında geniş bir devir aralığında maksimum tork olarak dört yüz Newton metre sağlıyor. Bu otomobil iki litrelik dizel, turbo dizel motorla bütün ihtiyacını görebilir ve inanın bana performansını da beğenirsiniz. Ama otomobili verimli hale getirebilmek için bir de elektrik motoru eklenmiş. Bu arada otomobilin yapısal özellikleri olarak yedi ileri çift kavrama vites kutusuna sahip olduğunu, bir de e, dört çeker bir otomobil olduğunu da mutlaka belirtmemiz lazım. Kullanmakta olduğumuz otomobil Audi deyimiyle Quattro bir otomobil. yirmi altı beygir gücünde, yani yaklaşık on sekiz kilowatt güce sahip ama altmış beş Newton metre tork üretebilen bir elektrik motoru. Çok küçük bir elektrik motoru fakat mühendislik olarak vites kutusunun tam çıkış miline paralel olarak yerleştirilmiş. Vites kutusu çıkışındaki ana mille arasında da e, bir dişli redüksiyonu var. Yaklaşık üç elli dokuz orana sahip olan bir dişli sistemine sahip. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. altmış beş Newton metre elektrik motoru ama bu üç buçuğa yakın e, redüksiyonla, dişliyle tork üç katından fazla arttırılabiliyor. Çıkıyor iki yüz otuz Newton metreye. Yani küçücük bir elektrik motoru otomobile belirli şartlarda iki yüz otuz Newton metre tork katkısında bulunabiliyor. Tabii ki bu otomobilin kalkışını, hızlanmasını çok rahatlattığı gibi mekanik olarak da daha sağlıklı, hem de ses olarak da, yani reaksiyon olarak da çok daha konforlu bir hale getiriyor. Elektrik motorunun otomobilin on iki voltluk genel sisteminin dışında kırk sekiz voltluk daha yüksek voltajlı Bir de lityum bataryası var. En önemli nedeni de elektrik motorunun biraz önce söylediğimiz redüksiyonla da olsa iki yüz otuz Newton metrelik torklara ulaşabilmesini sağlamak. Çünkü elektrik motorlarının gücü e, akımla ve gerilimle doğru orantılı. Şehir içinde kalkışlarda ve bir müddet yol almada yüzde seksen elektrik motoruyla hareket ediyor otomobil. Kolay değil çünkü bin sekiz yüz seksen beş kilogram, yani iki tona yakın da ağırlığı olan bir otomobilden bahsediyoruz. Hızlanmalarda da yüzde altmış durumda elektrik motorunun yine torkla, e, harekete katkıda bulunduğunu söyleyebiliriz. Yani gerçekten de otomobili çok rahatlatan, çok daha verimli hale getiren ve emisyonlarını da azaltan bir hafif hibrit sisteminden bahsediyoruz. Sıfırdan yüz kilometre saate yedi saniyenin altında, yanlış hatırlamıyorsam altı nokta dokuz saniyede hızlanabiliyor. iki yüz kırk bir kilometre saatlikte bir maksimum hıza sahip kullanmakta olduğumuz yeni Audi A beş Sedan Quattro. Buna karşılık programa girerken bizi çok etkilediği için belirtmiştim. Eğer otomobili normal şartlarda kullanırsanız beş beş buçuk litrelere düşen yakıt tüketim değeri var. Yani yüz kilometrede beş beş buçuk litre dizel yakıtla hareket edebiliyor. Zaten söylediğim hesapla da tutuyor. Biz yaklaşık dört yüz elli kilometreyi yarım depodan daha az bir yakıtla gerçekleştirmiş olduk. Bu da bence otomobilin en etkili olduğu konulardan bir tanesi. Nedenini de size dizel hibrit sistemiyle anlatmaya çalıştım. Ayrıca karbondioksit emisyonuna baktığımızda yüz otuz bir gram olduğunu söyleyebiliriz ortalama değerinin. Bu da tabii e, otomobil hibrit bir otomobil olmasaydı çok daha e, üst düzeyde olacaktı. Bu da önemli konulardan bir tanesi.